Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere astraldeki astral seyahat sırasında yapacağımız yolculukta korku ve endişelerimiz nelerdir? Astraldeki varlıklar ve korkudan size biraz bahsetmek istiyorum. Astral seyahatte korkudan başka korkulacak inanın hiçbir şey yoktur. Korkudan kurtulmayı başarmış bir kişi için astral seyahatte ne olursa olsun bir tehlike yoktur. Ne kadar uzağa ve ne kadar hızlı gittiğinizin hiçbir önemi kalmaz. Korku çok negatif bir davranıştır. Daha yüksek algılarımızı bozan bir davranıştır. Neden korkarsak korkalım, korkunun herhangi bir şekli zarar vericidir. Evet, korku dedik. Çoğu kişi astral aleme girdiklerinde bedenlerine geri dönemeyecekten korkabilirler. Fakat hiçbir kimse yaşam planlarında onlara ayrılmış sürenin sonuna gelmeden ölüm olayı gerçekleşmez. Astral seyahat yapmakla insana hiçbir şey olmaz. İtiraf etmeliyim ki insan korkuyla paralize olacak kadar korkutulmuş olabilir. Bu mümkündür ve bu haldeyken hiçbir şeyi doğru yapamaz. Böyle bir durumda insan astral bedeninde olabilir. Elbette bu korkunun yoğunluğu uçup gidene kadar fiziksel bedene dönüşünü bir süre erteler. Biliyorsunuz bir duygu sadece belli bir süre sonra güçlü kalabilir. Bu yüzden korkan kişi bir süre sonra sadece gecikmiş olarak ama son derece güvenle fiziksel bedene geri döner. İnsanlığın dünyada üzerindeki tek yaşam formu olmaması gibi. Biz de astral seyahatte tek yaşam formları değiliz. Dünyamızda sadece birkaçından bahsedeceğimiz kedi, köpek, at ve kuşlar gibi sevimli yaratıklar elbette vardır. Ancak ısıran örümcekler ya da zehirli yılanlar gibi sevimsiz yaratıklar da vardır. Astral alemde dünyada karşılaşabileceklerinizle benzeyen çok fazla şey vardır. Milyonlarca alem. Hani diyoruz ya 18.000 alem. Evet, astral seyahatte olağanüstü yaratıklarla ve insanlarla da tabii ki karşılaşacağız. Doğa ruhlarını da göreceğiz. Sırası gelmişken doğa ruhları neredeyse her zaman iyi ve hoşturlar. Fakat bazı mitolojilerde ve efsanelerde yazılmış olan korkunç yaratıklar da vardır. Çünkü bu yaratıklar şeytanlara benzerler. Yarı insan, yarı keçi ve mitlerin diğer değişik görünüşlü şeytanları gibi. Bu yaratıkların bazıları sonradan insan olabilen ya da hayvan krallığında kollara ayrılabilen düşük seviyeli elementallerdir. Her ne olursa olsunlar gelişimlerinin bu aşamasından baştan sona çirkindirler.
Elementaller derken ne demek istiyoruz? Elbette elementaller ruh hayatlarını bir temel bir şeklidir. Ruh hayatının temel bir şeklidir dedik, evet. Düşünce formlarından evrimleşmişlerdir. Bu düşünce formları sadece insanın şuur ve şuur altı zihninden yansımalarıdır ve sahte bir hayata sahiptirler. Düşünce formları Antik Mısır rahipleri tarafından büyük firavunların ya da büyük krallıkların mumyalanmış bedenlerini mezarların kutsallığını bozacak olanlardan korumak için yaratılmıştır. Düşünce formları istilacıların ve hırsızların şuurlarını etki ederek onların dehşet içinde kaçmalarına neden olmak fikriyle yapılmışlardır. Evet, elementaller belirttiğimiz gibi evrimin erken aşamasındaki ruh halkıdır. Astral dünyadaki durumları ve davranışları mizaç olarak kaba bir benzetmeyle dünyamızdaki eşekler tarafından doldurulan dereceye karşılık gelirler. Evet, eşekler sorumsuz, yaramaz, çoğunlukla kinci ve saldırgandırlar. İyi bir muhakeme güçleri yoktur. İnsan onlara sadece canlandırılmış bir protoplazma yığınlarıdır diyebiliriz. Elementaller insan dünyasındaki eşeklerin bulunması gibi astral dünyada statüyü işgal eden, az ya da çok amaçsızca dolaşan formlardır. Bunlar ileri gitmekte direnirler ve tuhaf korkutulan ifadeler takınırlar. Astral seyahat eden bir insana tehditkar hareketler yaparlar. Ancak elbette zarar vermezler. Daima aklınızda bulunsun, size zarar veremezler. Bunlar korkunun sadece farklı bir forma bürünmüş şeklidir. Unutmayınız ki bizler her şeyi, korkuyu da düşüncelerimizde yaratabilen varlıklarız. Astral seyahate başladığınızda bunu nasıl izlediğinizi, başardığınızı izleyen diğer aşamadaki varlıklardan 2 ya da 3 tanesiyle karşılaşırsınız. Astral seyahat yapan kişi daima kanlı ya da heyecanlı bir şeylerin olacağını umut ederler ve bazen astral deneyici onları hayal kırıklığına uğratır ya da daha genel olarak bir kuzu postuyla ya da seyircilerin çok hoşlanacağı başka bir şeyle çatışacaktır. İşte bu elementaller sadece ucuz eğlence için dışarıdadırlar. İnsanların rahatsız olduklarını görmek isterler. Bu yüzden herhangi bir korku gösterirseniz bu elementaller memnun olacaklar. El kol hareketlerini, saldırgan ve tehditkar yaklaşımlarını ne yapacaklar? Sürdüreceklerdir. Gerçekte ne olursa olsun hiçbir insana bir şey yapamazlar. Sadece havlayabilen köpekler gibidirler. Bilirsiniz, havlayan bir köpek ısırmaz. Fakat korkutmalarına izin verdiğiniz sürece sizi taciz edebilirler.
Arkadaşlar, korkuyu sahiplenmeyin. Size olabilecek hiçbir şey yoktur. Bedeninizi terk edersiniz, astral seviyeye yükselirsiniz ve yaklaşık %90 ya da 99'unuz bu aşağı varlıkların birini görmeyeceksiniz. Sadece onlardan korktuğunuz zaman onları görebileceksiniz. Normalde siz yukarılara ve onların alemlerinin ötesine süzülerek yükseleceksiniz. Onlar bir denizin ya da ırmağın dibinde kümelenen kurtçuklara benzer şekilde astral seviyelerin tam dibinde kümelenmiş konumda bekleyeceklerdir. Yüksek astral seviyelerine hareket edeceğiniz zaman pek çok olağanüstü olaylarla karşılaşabilirsiniz. Örneğin ışığın parlak ve harika parıltılarını uzaktan görebilirsiniz. Bunlar şu anda erişiminizin ötesindeki varlık seviyelerindendir. Aslında astral seyahat umulduğundan da başarabilenler için çok da güzel bir deneyimdir. İnsan varlığı fizik bedene bağlıyken sadece 3 ya da 4 nota dizisini daha yukarılara uzatmış olur. Önünde daha harika şeylerin olduğunu farkına varmak için yeterli bir düzeye ulaşmıştır. Artık parlak ışıklarla temsil edilen bu şeylerin bazıları öyle parlaktır ki ne olduklarını gerçekten göremezsiniz. Astraldeyken korkunuz olmasın. Ne kadar korkunç olursa olsun hiç kimse size zarar veremez. Muhtemelen görmeyeceğiniz aşağı varlıkların görünümleri ne kadar korkunç olursa olsun önemsizdir. Siz korkmazsanız size hiçbir şey yapamazlar. Korkunun olmaması tam korunmanızı güvenceye altına alır. Bunu şöyle örneklersek, eğer bir akıl hastanesinde bulunsaydınız ve zihinsel dengesizliklerin gerçekten berbat hallerini gördüyseniz, en kötü durumdakilerin bazılarının size yaklaşıp korkutan ve anlamsız el kol hareketlerinden muhtemelen şok olmuş olacaktınız. Ağızlarından salyalar akar ancak bir kararlılıkla karşılaştıklarında pısarlar. Bakın diyorum ki bir kararlılıkla karşılaştıklarında pısarlar ve daima köşelerine çekilirler. İşte siz kararlılığınızda, korkmadığınızda, tam olarak emin olduğunuzda sizden hiçbir şey yapamazlar ve sönüp giderler. Aşağı astral seviyelere dolaştığınız zaman bu tuhaflıkların bazılarıyla karşılaşabilirsiniz. Bazen bir seyahatçi ürkek davranırsa bu yaratıklar onun etrafında toplanır ve onu heyecanlandırmaya çalışırlar. Bunda bir tehlike yoktur. Oldukça zararsızdırlar. Gerçekten onlardan korkmuyorsanız. Bunu şöyle düşüneceksiniz. Bir köprünün üzerindesiniz ve o gördüğünüz sadece düşünce formları ve bu düşünceleri siz üretiyorsunuz. Siz köprünün üzerindesiniz, altınızdan milyonlarca araba geçiyor. Sizin göreviniz sadece o arabaları seyretmek. Yani o arabaları bir düşünce olarak kabul ederseniz sadece gelip geçen o düşünceleri seyretmek, tanık konumunda olmak.
Evet, siz de astral seyahat yapabilirsiniz. Sevdiğiniz kişileri görebilirsiniz. Daha da önemlisi sevdiğiniz kişiler ve sizin aranızdaki bağlar. Seyahat yapabilmeniz bu bağlar daha da kolaylaştıracaktır. Bunun için pratiğe ve daha fazla pratiğe ihtiyacınız var. Eski Doğu efsanelerine göre çok zaman önceki günlerde bütün insanlık astralde seyahat yapabiliyordu. Fakat bu ayrıcalık pek çok insan tarafından kötüye kullanıldığı için geri alındı. Düşüncelerinde ve zihinlerinde saf olanlar ve pratiği olanlar bedenin bıktırıcı ve kasvetli ağırlığından kurtuluşu getireceklerdir ve her nereye isterse gidebilmeleri mümkün olacaktır.